Mahkemesi'nin son verdiği karar önceki kararlarla beraber değerlendirildiğinde yetki alanının sürekli genişletildiğini görüyoruz. Dündar ve Gül kararına baktığınızda burada anayasanın çizdiği sınırların aşıldığını, yetki gaspının olduğunu, Anayasa Mahkemesi'nin sadece bireysel başvuruyu inceleyen bir mahkeme gibi değil, yargılamayı yapan ilk derece mahkemesi yerine kendini koyduğunu çok rahat görüyorsunuz. Yargıtay'a da ihtiyaç yok diyor. Esasında ben işi kökten hallettim diyen bir yaklaşımı burada görüyorsunuz. Tutuklama kararlarında isnat edilen suçlara ilişkin olarak mevcut delil durumunun tutuklama için yeterli olduğu belirtilmiş ise de alınan haberler dışında somut herhangi bir delilden bahsedilmemiştir. Ayrıca benzer bir haberin başka bir gazetede 16 ay önce yayınlandığı gözetilmeden ve başvuruyu konu haberle ilgili soruşturma başlatılmadan yaklaşık 6 ay geçtikten sonra başvurucular hakkında tutuklama tedbirine başvurularak ifade ve basın özgürlüklerine müdahale edilmesinin hangi zorlayıcı toplumsal ihtiyaçtan kaynaklandığı ve milli güvenliğin korunması bakımından demokratik toplum düzeninde gerekli olduğu somut olayın özelliklerinden ve tutuklama kararının gerekçesinden anlaşılamamıştır. Ama hepimizin bu hukuk cinayeti karşısında hep beraber mahkemeye dememiz lazım ki bu gerekçelerin yanlıştır. Kararın hem delil değerlendirmesidir hem de esas değerlendirmesidir. Kararda mahkeme epey yaptığı yanlışı düzeltmek için çırpınıyor, kıvranıyor adeta. Eğer yetki alanını genişletmeye Anayasa Mahkemesi böyle devam ederse Türkiye'de önümüzdeki yıllar içerisinde çok ciddi bir hukuksal sorunumuz daha olacaktır, tartışmamız daha olacaktır.